Merhaba çocuklar. Bugün teknolojik ürünler ve geçmişten günümüze teknoloji konularını işleyeceğiz. Tarih boyunca insanların icat ettiği ve geliştirdiği bütün araç gereçler birer teknolojik üründür. Bu ürünler bilimdeki gelişmeler ve değişen ihtiyaçlara bağlı olarak zaman içinde iyileştirerek daha kullanışlı hale getirilmiştir. Teknolojik ürünler doğru kullanıldığında hayatımızı kolaylaştırır. Zaman, enerji ve tasarruf sağlar. Teknolojinin hayatımızdaki yeri. Teknolojinin hayatımızdaki yeri artık her alana yayılmış durumda. Ayrıca bize sunduğu faydalar ile beraber daha rahat ve medeni bir toplum şeklinde yaşama imkanı elde etmekteyiz. Hayatımızın her alanında bulunmaktadır. Yaşantımızı daha kolay hale getirir. İnsan gücüyle yapılacak işlerin daha kısa sürede ve kolayca tamamlanmasına olanak sağlar. Teknolojinin gelişimiyle beraber insanlığın gelişimi de ilerlemektedir. Günlük işlerimizi daha kolay ve hızlı şekilde yapmamıza fırsat tanır. Teknolojik ürünleri kullanım alanlarına göre şöyle sınıflandırabiliriz. Beslenmede teknoloji, temizlikte teknoloji, eğlenme ve bilgi edinmede teknoloji, haberleşmede teknoloji, ulaşımda teknoloji, eğitimde teknoloji ve sağlıkta teknoloji. Beslenmede teknoloji. Beslenme alanında teknolojiden faydalanırız. Mutfakta kullandığımız fırın, buzdolabı, çay ve kahve makineleri, sebil, mikrodalga fırın, tost makinesi gibi aletler beslenme alanında kullandığımız teknolojik ürünlere örnektir. Buzdolabı sayesinde gıdalarımızı daha uzun süre taze tutarız. Fırın sayesinde yemeklerimizi pişirir, mikrodalga fırında ise soğumuş yemeklerimizi ısıtabiliriz. Temizlikte teknoloji. Temizlik deyince aklımıza ilk gelen teknolojik ürünler bulaşık ve çamaşır makineleridir. Bu ürünler hayatımızı kolaylaştırır. Zaman ve emekten tasarruf etmemizi sağlar. Temizlik amacıyla kullandığımız bir başka teknolojik ürün ise elektrikli süpürgelerdir. Günümüzde yaygınlaşmaya başlayan robot süpürgeler işimizi daha da kolaylaştırmaktadır. Eğlenmede ve bilgi edinmede teknoloji. Televizyonlarda izlediğimiz programlar sayesinde bilgi edinebiliriz. Haberleri, açık oturumları ve yarışma programlarını izleyerek ülkemizdeki ve dünyadaki gelişmeleri takip ederiz. Haberleşmede teknoloji. Haberleşme denilince aklımıza ilk gelen teknolojik ürün telefondur. Bizler telefon ile uzaktaki tanıdıklarımızla rahatlıkla konuşabilir ve mesajlaşabiliriz. Ayrıca günümüzde cep telefonları ile rahatlıkla faturalarımızı ödeyebilir, haberleri takip edebilir, bankacılık işlemlerimizi yapabilir, fotoğraf çekebilir ve oyunlar oynayabiliriz.
İnsanlar geçmişten bugüne iletişim kurmak için birçok yol denemişlerdir. Bunları kronolojik sıralamasına göre inceleyelim. 1. Duman. İlk insanlar birbirleriyle iletişim kurmak için dumanı kullandılar. Görselde gördüğümüz gibi. 2. Tamtam ve davullar. Daha sonraları dumanın yerini tamtam ve davullar aldı. İnsanlar bu seslerle iletişim kurmaya çalıştı. 3. Mağara duvarları. Yazı bulunmadan önce resimler ile iletişim kurulduğu bilinmektedir. Yapılan araştırma sonuçları da mağara duvarlarına çizilen resimlerin yüzyıllar önce yaşayan insanlar tarafından iletişim amaçlı kullandığını doğrulamaktadır. 4. Posta güvercinleri. Yazının bulunmasıyla birlikte iletişimde en büyük rol oynayan aracılardan biri de posta güvercinleridir. Eğitilen güvercinler sayesinde karşı taraf ile iletişim kurulmuştur. Güvercinin ayağına bağlanan not ve gagasına konulan zarf ile haberleşme sağlanmıştır. Fakat ihtiyaçlar ve teknolojinin gelişimiyle birlikte 5. Gazete. Yıl 1605'i gösterdiğinde iletişimin temellerini değiştirecek bir yenilik yapıldı ve gazete kitlesel iletişim araçları arasındaki yolculuğuna başladı. Kağıt üzerine basılı ilk gazete 1605 yılında John Carolus tarafından yayımlandı. 1622 yılında İngiltere'de ortaya çıktı. 6. Dergi. Günümüzde de kullanılan ve kültürü süregelen dergi, dünya sahnesinde ilk kez 1672 yılında girmiştir. Ancak bu dergi tüm kamuoyunun ilgisini çekebilecek nitelikteki ilk dergi olma özelliğini taşır. 7. Telgraf. 1792 tarihinde telgraf adına çalışmalar yapılmaya başlanmıştır. 1832 yılına kadar deneme yanılma yöntemleri ile iletişim kurulmaya çalışılmıştır. Elektrik akımları arasındaki sinyallerin keşfedilmesiyle birlikte iletişimde önemli bir yere sahip olan telgraf sistemi geliştirilerek oturtulmuştur. Telgraflar arasındaki vericiler arasında iletişim sağlanmıştır. Gönderilen kodlar yazıya dökülmüş ve gerekli haberleşme gerçekleştirilmiştir. 1835'te Samuel Morse tarafından elektromıknatıslı telgraf geliştirilmiştir. Üzerinde yapılan çalışmalarla birlikte ortaya Morse alfabesi çıkmış, telgraf bu yıllarda en popüler iletişim araçlarından olmuştur. İlk telgraf hattı ise 1843 yılında Washington ile Baltimore, Maryland arasında çekildi. Osmanlı döneminde ilk telgraf haberleşmesi ise 10 Eylül 1855 tarihinde yapılmaya başlanmıştır. 8. Telefon. Alexander Graham Bell tarafından 1876 yılında telefon icat edildi ve insanların iletişim kurabilme imkanları bir anda hızlı bir yükselişe geçti. Çevirmeli telefonların takip ettiği iletişim devri, sürecini ses kaydı yapabilen yeni araçların keşfi takip etti.
9. Radyo. İnsanlığın teknoloji ve bilim alanlarında büyük gelişmelere tanıklık ettiği bir dönemde Guglielmo Marconi tarafından radyo icat edilmiştir. Radyo dalgalarının, telgrafın ve telefonun icat edilmesinin ardından yapılan çalışmaların bir ödülü olarak değerlendirilen radyo ile birlikte iletişim algısı bir üst noktaya taşınmıştır. 10. Televizyon. Televizyon dünyayı değiştiren bir iletişim aracıdır. Radyodan sonra geliştirilen televizyon sayesinde çok geniş kitlelere hitap etmek mümkün hale gelmiştir. İskoçyalı John Logie Baird tarafından icat edilen televizyon, kıtalar arası ses ve görüntü transferi yaparak yeni bir dönemi, yepyeni endüstrileri ve sektörleri yaratmıştır. 11. Bilgisayar. İlk bilgisayar Charles Babbage tarafından üretildi. Günümüzdeki bilgisayarların ilk üretimine baktığımızda ise ilk dijital bilgisayarlar 1945 senesinde üretildi. İlk bilgisayar ENIAC olarak tasarlanmış dijital bir bilgisayardır. ENIAC adı verilen bu bilgisayar devasa büyüklüğe sahip insan boyunu geçen bir bilgisayardı. Top atışlarının hesaplanmasında ENIAC adlı bilgisayar kullanılıyordu. Yaklaşık olarak üretilen ENIAC adlı bilgisayarın 30 ton olarak üretildiği bilinmektedir. Üretilmiş olan bu ilk bilgisayarın maliyeti ise 500 bin Amerikan doları olarak kayıtlara geçti. ENIAC bilgisayarı elektromanyetik olarak üretilen makinelerden daha hızlı ve daha güçlü bir bilgisayar idi. Daha sonra 1965 yılında modern bilgisayarlar üretilmeye başlandı. Modern bilgisayarlar üretilmeye başlayınca ENIAC gibi üretilen bilgisayarların sonuna gelinmiş olundu. Artık modern bilgisayarlar daha küçük boyutlarda ve herkesin sahip olacağı gibi ucuz maliyetler ile birlikte üretildi. İtalyan teknoloji firması dünya genelinde bir devre açarak ilk kişisel bilgisayarları satışa sunmuş oldu. Satışa sunulduktan sonra bilgisayarlar dünya genelinde hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Kişisel olarak üretilen ilk bilgisayar yaklaşık olarak 3200 dolar değerinde idi. Daha sonra NASA'nın bu satılan bilgisayarları satın alarak uzay çalışmaları için kullanmaya başladı. Bu şekilde bilgisayarların kullanım alanı yaygınlaştı ve gelişti. 12. İnternet. İnternet, insanların birbiriyle iletişim kurmasını sağlayan bir iletişim aracı olmasının yanı sıra insanların sahip olmak istedikleri bilgiye kolaylıkla ulaşmasını kolaylaştıran bir ağdır. İnternet ilk olarak strateji sağlamak üzere askeri amaçla kullanılmıştır. Bilişim teknolojisindeki gelişmeler hayatımızın birçok alanını önemli ölçüde etkilemiştir. Önceleri bilgisayar kullanımında önemli ölçüde artışlar gözlenmiş, ardından bilişim uzmanlarının yaptığı gelişmeler internetin zamanla eğitim, ticaret gibi pek çok alanda kullanılmasına zemin hazırlamıştır.
İnternetin hayatımızda birçok alanda kullanılması üzerine zamanla internet kullanıcısı sayısında da ciddi artışlar yaşanmıştır. Böylelikle internet kullanıcılarının sayısındaki artışa bağlı olarak internetin kullanım alanları da her geçen gün genişlemiş ve hala genişlemektedir. Ulaşımda teknoloji. Ulaşım sürecindeki gelişim toplum üzerinde büyük etkiler göstermiştir. Eski zamanlarda binek hayvanları ile yapılan ulaşımlar günlerce hatta aylarca sürmekteydi. Ancak tekerleğin icadı ulaşımı kolaylaştırdı ve toplumların birbirleri arasındaki etkileşiminin de artmasını sağladı. Günümüzde ise yaşanılan bu gelişmeler deniz, kara ve hava yolunda arabaların, gemilerin, tren yollarının ve en önemlisi uçakların icadına kadar sürmüştür. Eğitimde teknoloji. Bilgisayar, televizyon, VCD, DVD, tepegöz, projeksiyon makinesi ve akıllı tahtaları eğitim ve öğretimde kullandığımız teknolojik ürünlere örnek olarak gösterebiliriz. Eğitim ve öğretimde kullanılacak ürünlerde yaşanan gelişmeler eğitimde hızlanmayı ve başarının artmasını sağlamıştır. Üstelik böylece eğitim ve öğretimde olanakları da yaygınlaştırmıştır. Daha fazla bilimsel çalışma yapılması olanağını doğurmuştur. Sağlıkta teknoloji. Teknolojik gelişmeler sağlık alanında da olmuştur. İnsanlığa birbirinden önemli birçok aletler sunulmuştur. Hastaneler artık adeta teknoloji üssü haline gelmiştir. Tıbbi tahlillerde kullanılan cihazlardan tutun da tetkik ve muayenede kullanılan birçok alet insanlığın hizmetine sunulmuştur. Her ne kadar teknoloji hayatımızda çok önemli olsa dahi fazla ve gereksiz yere kullandığımız zaman bazı olumsuz etkiler yaratabilmektedir. Teknolojinin insanlığa verdiği zararları şöyle sıralayabiliriz. Zamanımızı ve paramızı boşa harcıyoruz. Odaklanma sorunu her geçen gün artıyor. Yaratıcılığımız giderek köreliyor. Sosyal izolasyon aldı başını gidiyor. Teknoloji kaynaklı çevre kirliliği dünyamızı yok ediyor. Pek çok insan teknoloji ürünlerine bağımlı hale geldi. Sağlığımız giderek bozuluyor. Dijital güvenlik sorunları gerçek hayatımızı tehdit ediyor. Teknolojinin insanlığa sağladığı faydaları ise şöyle sıralayabiliriz. Engelsiz yaşam kalitesi arttı, uzaklar yakın oldu. Tek dokunuşla sevdiklerimizi görür hale geldik. Tarım ürünlerimiz çok daha verimli. Zamanımız artık bize ait. Dünyanın bilgisi parmaklarımızın ucunda. Eğitimde çok daha ulaşılır hale geldi. Artık çok daha sağlıklıyız. Tek başımıza eğlenmeyi öğrendik. İyi çalışmalar dilerim.